Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Survivor Nisa Bölükbaş ve Ogeday Girişken'in ayrılma merak konusu ama hiçbir açıklama yok. Eski sevgililerin ve hayranları, sevenleri yeniden birlikte olmaları yoksa yeniden sevgilileri mi olacak mı diyen çok olur. Şimdi gözler kimin sevgilisi birinci olacak diye dört gözle bekliyor. Yeni bir haber alırsam hemen sizlerle paylaşacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bu tarzda videolarımızı beğenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.